on yedi yaşında bir genç acil serviste rastgele ateş etmeye başladı. Adana'daki Çukurova Devlet Hastanesi servisi bir anda karıştı. yirmi bir Ekim'de yaşanan korku dolu anlar güvenlik kameralarına yansıdı. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki Ayşe O silahla vurulmuş halde hastanenin acil servisine getirildi. Genç kadının intihara teşebbüs ettiği iddia ediliyordu. Bu sırada yaralı kadının on yedi yaşındaki kayınbiraderi de üç ay önce bir bar kavgasına vurulan ve aynı hastanede tedavi edilen amcasını ziyarete gelmişti. Genç kadının yakınlarıyla kayınbiraderi G D acil serviste karşılaşınca gerginlik çıktı. on yedi yaşındaki genç tartışma sırasında amcasının silahını alarak rastgele ateş etmeye başladı. Acil servistekilerin yaşadığı korku ve panik güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Bu sırada kurşun isabet eden bir yangın tüpü de patladı. Şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Polis olayla ilgili iki kişiyi gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen zanlılar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.